Matematik Hamleleri bir, Test yüz elli beş, birinci soru. A üç ile yedi arasında olmak üzere Burak altı A tane, Veli üç A tane kalem alıyor. Buna göre ikisi toplam en çok kaç kalem almıştır? Şimdi buradaki soruda dikkat çekilmek istenen şey şu. A bir tam sayı olmayabilir ama en erken üç A bir tam sayı olmak zorunda. Yani o yüzden üç A'nın hemen aralığını bulalım. üç A ne ile ne arasında? dokuz ile yirmi bir arasında. Yani üç A'yı biz tam sayı seçmemiz lazım bu aralıkta. En fazla ne olur? yirmi. üç A maksimum yirmi olur. Burak'ta bunun tam iki katı olduğu için kesinlikle kırk. Cevap altmış. Aşağıdaki e, sorunun işlemi çok olduğu için şöyle yukarıdan başlayacağım onu çözmeye. Bir oyun salonunda üç oyunluk kart on T L, beş oyunluk kart ücreti on beş T L olarak belirlenmiştir. Burak'ın aldığı üç oyunluk kart sayısı Onur'un aldığı beş oyunluk kart sayısından iki fazladır. Onur toplam sekiz kart, Burak toplam on kart almıştır. Onur ve Burak toplamda eşit paralar ödediklerine göre Onur toplam kaç oyun oynamıştır diye bir soru sorulmuş. Şimdi böyle sorularda mutlaka tablo oluşturmamız gerekiyor. Şöyle üç oyunluk kart, beş oyunluk kart, Onur ve Burak diyerek şöyle bir tablo oluşturalım. Onur'un aldığı beş oyunluk kart sayısı, Burak'ın aldığı üç oyunluk, e, özür dilerim, Burak'ın aldığı üç oyunluk kart sayısı, Onur'un aldığı beş oyunluk kart sayısından iki fazladır demiş. Öyle yazıyor. Burak'ın aldığı üç oyunluk kart sayısı, Onur'un aldığı beş oyunluk kart sayısından iki fazladır. Onur toplam sekiz kart. Onur toplam sekiz kartsa x'i buradaysa geri kalan sekiz eksi x'i buradadır. Burak toplam on kart almıştır. Şimdi bununla bunu toplayınca on etmeliymiş. Zaten iki var. sekiz daha ekleyince on olur ama eksi x de diyelim ki toplamları on olsun. Şimdi harcadıkları paralar eşit olduklarına göre diyor. Şimdi hadi Onur'unkini bulalım. Onur ne kadarlık kart almıştı? üç oyunluk sekiz eksi x kart almıştı. O zaman on ile sekiz eksi x'i çarpacağız. on beş liralık da beş, beş oyunluk kartta tanesi on beş liraydı. X tane aldı. O zaman onu da x ile çarpacağız. Bu eşittir. Aynı şeyleri Burak için de yapacağız. on lira bunların her birine verdi.
on beş lira da bunların her birine verdi. Şimdi her tarafı beşe bölelim. Bakınız arada toplama var. on var, on beş var, on var, on beş var. Hepsinde beş var. Bunu iki, bunu üç, bunu iki, bunu üç olarak alalım. on altı eksi iki x artı üç x, iki x artı dört artı yirmi dört eksi üç x. on altı artı x eşittir yirmi sekiz eksi x. iki x eşittir on iki, x eşittir altı çıktı. Onur toplam kaç oyun oynamıştır diyor. Şimdi altı tane beş oyunluk kartı var. O zaman altı kere beş otuz, oradan oyun oynayacak. sekizden altı çıkınca iki. iki tane de üç oyunluk kartı var. iki kere üç altı oyun da oradan oynayacak. O zaman ne yaptı? otuz altı oyun oynayacaktır Onur bu oyunda. Üçüncü sorumuz. Bir hedef vurma oyununda yarışmacılara on atış hakkı veriliyor. Yarışmacılara oyun başında sabit bir puan veriliyor. Bir puan dediği için bilmiyoruz. X diyeceğiz. İsabetli bir atış A puan kazandırıyor. İsabetsiz bir atış B puan kaybettiriyor. Berk, Yiğit ve Veli'nin atışları söylenmiş. Berk'in kazanacağı puanı söyleyelim. Ee, Berk sabit puanını aldı. X. sekiz tane isabetli attığı için sekiz A alacak. iki tane isabetsiz yaptığı için iki B kaybedecek. Yiğit'e bakalım. Sabit puanını verelim. yedi tane isabet ettirelim. yedi A. B üç tane isabetsiz atışı var. Bu da üç B. Kaç puan aldıklarını yazmıyor. Veli'yi vermiş bize. Veli sabit puanını aldı. dokuz isabetli aldı. bir isabetsiz attı ve elli aldı. Bu bilgiyi de yazdık. Berk Yiğit'ten on iki puan fazla almış. Bunun bundan fazlalığını bulalım. Şimdi x'ler gitti. sekiz A'dan yedi A çıktı A. Eksi iki B eksi eksi üç B artı B. Bu da on iki. Bunun hemen altına A artı B eşittir on iki yazıyorum. Şimdi diyor ki bu oyunu oynayıp tüm atışlarında isabet bulan bir yarışmacı kaç puan alır? Şimdi bu oyunu oynadığı için sabit puan X var. Bir de on A'sı mı var bu adamın? Bunu soruyor. Bakınız sorudaki püf noktası buradaydı. Bu iki verileni alt alta toplarsanız illa sorudaki tüm değişkenleri bulmak zorunda değiliz. X artı on A direkt buradan neye eşit çıkar? altmış ikiye eşit çıkar. Cevap E. Dördüncü sorumuz.
Sayı doğrusunda eksi iki ile eksi bir arasında eşit ağırlıklarla a eksi bir tane nokta, iki ile üç arasında eşit ağırlıklarla b eksi iki tane nokta konuluyor. Konulan noktalardan eksi iki ile eksi bir arasındaki sağdan üçüncü nokta sayı doğrusunda a sayısını, iki ile üç arasındaki soldan dördüncü sayı nok- nokta sayı doğrusunda b sayısını göstermektedir. Bu sayıların toplamları bir olduğuna göre a çarpı b çarpımının en küçük değeri kaçtır denmiş. Şimdi sorudaki püf noktaları fazla. Bu soru zor bir soru. Şimdi eğer eşit ağırlıklarla a eksi bir tane nokta koyuyor diyorsa arkadaşlar, A bölmeye ayırıyordur. Niye? Şimdi şöyle düşünün. Siz eğer bir doğru parçasının arasına iki tane nokta koyarsanız bu doğru parçasını üçe bölmüş olursunuz. O yüzden eksi iki ile eksi bir arasına a eksi bir tane nokta konuyor ya, demek ki a parçaya ayrılıyor. Eksi iki ile eksi bir arası da bir birim olduğu için bu aralıkların her biri bir bölü a uzunluğundadır. iki ile üç arasında eşit aralıklarla b eksi iki tane nokta konuluyor ya, bir arttırdım, b eksi bir aralık vardır demek ki. B eksi ikiyi bir artırırsam bu aralıkta her bir parça aralarındaki mesafe bir olduğu için b eksi bir parçaya ayrıldığından dolayı her bir parça bir bölü b eksi bir uzunluğundadır. Şimdi A sayısını bulalım. Eksi iki ile eksi bir arasında sağdan üçüncü nokta. Şimdi eksi iki ile eksi bir arasında sağdan üçüncü nokta demek eksi birden bir bölü A, bir bölü A, bir bölü A. Yani üç bölü A gitmiş oluyoruz demektir. Bu A sayısını gösteriyormuş. B sayısına da bakalım. Ee, iki ile üç arasındaki soldan dördüncü nokta. Şimdi soldan dediği için ikinin üzerine ekleyeceğiz. Her bir aralık ne kadardı? bir bölü b eksi birdi. Dördüncü nokta dediği için dört bölü b eksi bir diyeceğiz. Şimdi bu sayıların toplamının bir olduğunu söylüyor. Toplayalım. Eksi bir eksi üç bölü a artı iki bölü iki artı dört bölü b eksi bir eşittir bir. ikiden bir çıktı bir. Bu bir de gitti. Sıfırlandı. Şunu karşıya alalım. dört bölü b eksi bir üç bölü a oldu.
Şimdi içler dışlar çarpımı yapacağım. dört A eşittir üç B eksi üç. dört A artı üç eşittir üç B. Şimdi buradan A'ya sıfır versem B bir olur. Doğrusal bir sistem. Karşısındakinin katsayısı kadar artacak. Bu üç olacak. Bu beş olacak. Bu altı olacak. Bu dokuz olacak. A çarpı B çarpımının en küçük değeri demişti. Şimdi arkadaşlar A sıfır olamaz çünkü A eksi bir tane nokta diyordu. Eksi bir tane nokta olur mu? Olmaz. Şimdi bu olabilir gibi görünse de şimdi iki ile üç arasında hani dördüncü noktadan bahsediyor ya. iki ile üç arasındaki dördüncü nokta olması için e, biz iki ile üç arasını bakınız kaç aralığa ayırmıştık? B eksi iki tane nokta diyor ya. B'yi beş seçsek en fazla üç nokta koymuş oluruz. O zaman bu da olamaz. O zaman ilk uygun sayılar bunlardır. Zaten seçeneği de koymadık e, insanlar üç kere beşe düşmesin diye. Bir uyarıdır. Yani orada dikkat tabii ki dağılır. Ama uygun sayılar ilk olarak bunlar oluyor. Yani altı kere dokuz cevap elli dört oluyor. Tekrar söylüyorum. Neden beş olmaz diyenlere. beş eksi iki üç noktadır. Ama dördüncü noktadan bahsediyor. Demek ki beş olması B'nin uygun değildir. Beşinci sorumuz. Şekilde verilen tablo birim karelerle oluşturulmuş bir dikdörtgendir. Her bir kareye birim kareye her bir kareye birim kareye birer tane doğal sayı yazılmıştır. Burada bir fazladan yazım hatası var. Her bir birim kareye birer tane doğal sayı yazılmıştır. Nefise altı birim karelik bir dikdörtgen taradım. Bu dikdörtgenin içinde kalan sayıların toplamı yüz seksen dokuz eşittir. Şimdi Nefise'nin taradığı dikdörtgenler ya böyledir, şöyle üçe ikidir ya da ikiye üçtür. Şöyledir. Çünkü bunların alanları altı birim kare. Şimdi diyelim ki böyle olsun arkadaşlar. Bulamazsak diğerini inceleriz. Zaten bir tanesinde olduktan sonra diğerinde de oluyorsa soru hatalıdır. Çünkü birden fazla cevap yok demek ki. Şimdi ben şöyle bir şey inceliyorum. Şimdi dikkat edelim. Bakın bu sayılar hangi bu şekilde e, dikdörtgeni tararsanız tarayın. Hep yanındaki öbüründen bir fazla. Yani burası x ise burası x artı bir. Bir de dikdörtgenin yapısından aşağıdakiler bir, yukarıdakinden hep dört fazla. Yani bu x artı dört, bu x artı sekiz, bu x artı beş, bu da x artı dokuz. Şimdi bunları toplayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı x var. Artı bir artı dört, beş, on, on sekiz, yirmi yedi. yüz seksen dokuz. altı x buradan ne çıktı? yüz altmış iki çıktı. X buradan ne çıktı? yüz altmış ikiyi hemen altıya bölelim.
iki kere altı on iki. kırk iki de aldı yedi kere. yirmi yedi. X yirmi yedi çıktı. Var mı böyle bir durum? Evet. X'in yirmi yedi olduğu durum var. Demek ki Nefise şu kareleri boyamış. Aşağıdakilerden hangisi bulunmalıdır diyor. Gördüğünüz gibi sadece otuz altı var. Şurada. Diğerleri seçeneklerde yok. O zaman cevap Denizli. Yatay olanı da yapsanız, yani yatay olanı yapsanız mutlaka, e, x değerini bulamayacaksınız zaten. E, bu soru da bu şekilde çözülüyor. Püf noktası her kare yanındakinden, solundakinden bir fazla. Her kare üstündekinden dört fazla sayılara sahip. Bakın otuz, otuz dört, otuz dört, otuz sekiz, otuz sekiz, kırk iki gibi. Bu sorunun püf noktası da buydu. Altıncı soru. birden yediye kadar numaralandırılmış yedi kutunun birincisine bir miktar kalem atılıyor. Daha sonra ikinci kutuya birinci kutudaki kalem sayısının karesi kadar, üçüncü kutuya birinci kutudaki kalem sayısının küpü kadar kalem atılıyor. Şimdi şöyle, e, ilk kutuya x tane atılsın. Daha sonra x kare tane atılır. Üçüncü kutuya x küp tane atılır. Nokta nokta yedinci kutuya da x üzeri yedi tane atılır. Şimdi bu çarpanları ayırmada, e, bildiğimiz bir kural. Aynı zamanda bu, buna şöyle diyor. Kutulara atılan toplam kalem sayısı ilk kutudaki kalem sayısının yüz yirmi yedi katı. Yani yüz yirmi yedi x oluyor. Şimdi bunu x parantezine aldığımızda bir artı x artı x kare nokta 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 x üzeri altı diyeceğiz. Bu yüz yirmi yedi x eşitmiş. Şimdi bu x'ler gitti. Şimdi bunun bir formülü var. Ee, birden e, başlayıp x'in, e, x üzeri altıya kadar olan kuvvetlerinin toplamının. E, burada iki yol var. Tahmin edebilirsiniz. Yani x sonuçta bir doğal sayı ve altıncı kuvvetine kadar gidiyor. Mesela bir yazsak, e, işte burada bir, iki, üç, dört, beş, yüz yirmi yediyi tamamlaması imkansız. üç yazsak da üçün altıncı kuvveti çok büyük bir sayı. Ee, seksen bir, iki yüz kırk üç, yedi yüz yirmi dokuz gibi bir sayı. X mecburen iki olacak buradan. Yani buradan deneyerek hemen x'in iki olduğunu bulabilirsiniz. Bakalım, kontrol edelim. bir, iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki ve altmış dört. Bakınız şununla şunu toplayalım. seksen, seksen bir, seksen üç, seksen yedi, doksan beş ve yüz yirmi yedi. Gerçekten de x buradan iki çıkar. İlk üç kalem kutusunda kaç tane vardır diyor. iki, dört ve sekizin toplamı, yani altı artı sekiz, on dört. Cevap C.
Ee, yedinci sorumuz. Bir bahçede bulunan A tane gül, A eksi on tane kadına her kadın eşit sayıda gül alacak şekilde dağıtılıyor. Yani nedir? A'yı A eksi ona böleceğiz. Bu şuna eşit olacakmış. B tane elma, B eksi sekiz tane erkeğe her erkek eşit sayıda elma alacak şekilde dağıtılıyor. Kadın başına düşen gül sayısı erkek başına düşen elma sayısına eşittir. Hemen şu işlemi yapmışızdır büyük ihtimalle. Bunu hemen içler dışlar çarpımı yapalım. A B eksi sekiz A, A B eksi on B. Bunlar gitti. sekiz A eşittir on B çıktı. İşte bu beş kattır. Şuraya kırk kat eşitleyelim. B de dört kattır. En küçük şartlarda böyledir. Ee, şimdi ne yapacağız? Onu söyleyelim. Şimdi bunun bir tam sayı olması lazım değil mi arkadaşlar? Yani A'yı A eksi ona bölünce tam sayı olması lazım. Bunu buna nasıl bölüyorduk? Yanına eksi on ve artı on yazıyorduk bölünebilmesi için. Niye eksi on yazıyoruz? Aşağı ile uyumlu olması için. Bakınız bir artı on bölü A eksi on yazacağız. Şimdi burasının, yani bu işlemin sonucunun tam sayı çıkması için bir çıktı ya, buranın da tam sayı çıkması lazım. Yani A eksi onun sayısının, A eksi on ifadesinin daha doğrusu onun pozitif bölenlerinden biri olması lazım. Yani ya bir, ya iki, ya beş ya da on olmalı. Ve beşin katı olacak şekilde A'yı ayarlamamız lazım. Şimdi baloncuk bire eşitse A on birdir. Olmaz. Baloncuk ikiye eşitse A on ikidir. Olmaz. Baloncuk beşe eşitse A on beştir. Olur. En küçük de diyor zaten. Aslında onda da oluyor ama en küçük dediği için on beş alacağız. Bu on beş. Bu da nedir? Kat üç olur buradan. Bu da on iki olur. Toplayınca da cevabı yirmi yedi olarak buluruz. Sekizinci soru. Bir ağacın bütün dallarına bir kuş sürüsü üçer üçer konunca iki kuş havada kalıyor. Şimdi x tane dal var diyelim. Her birine üç kuş konarsa üç x tane kuş konmuş olur toplam. iki tane de havada mı kuş var? Evet. Bu kuş sayısı. Sonra diyor ki e, kuşlar ağaçta iken ağacın üç dalı kırılıyor. üç dal kırılırsa kaç tane dal kalır? X eksi üç dal kalır ve dallar yere düşüyormuş. Yani artık kuş konmayacak oraya. Bu kuş sürüsündeki bütün kuşlar uçarak gidiyor ve sürüye dört kuş daha alarak geri dönüp aynı ağacın sağlam dallarına, bir dakika şurada duralım. Şimdi sürü, sürü bu kadardı. dört kuş daha alıp geri dönüyorlarmış. Yani üç x artı iki ya, dört tane daha kuş gelirse ne olur? üç x artı altı tane kuş gelmiş olur toplamda. Aynı ağacın sağlam dallarına, hani üç dal kırılmıştı ya, sağlam dalları x eksi üç tanedir. Diyor ki bunlara dörder dörder konunca hemen şöyle eşitleyelim kuş sayısını. X eksi üçün dört katı ve bir kuş havada kaldı diyor.
Şimdi bu denklemi çözeceğiz. üç x artı altı eşittir dört x eksi on bir. Buradan x eşittir on yedi çıktı. Neyi soruyor? Son durumda kalan sağlam dal sayısını soruyor. üç tanesi kırılmış diye on yediden üçü çıkarttık. Cevap Adana. Dokuzuncu soru. Hakan bir miktar özdeş plastik bardağı iç içe koyarak bardak kuleleri oluşturuyor. Ard arda olan her iki bardağın tabanları arasındaki uzaklık oluşturduğu tüm bardak kulelerinde aynı oluyor. Şimdi şöyle, biz bunu kendimiz de görmüşüzdür günlük hayatta. Şöyle üç tane bardak çizelim mesela. Bunları iç içe koyduğumuzda şöyle bir görüntü görürüz değil mi? Yani diğerleri en altta duranın içine girerler. Şunu söylemeye çalışıyor. Ee, tabanlarıyla hani birisi için birisi diğerinin içine konulduğunda tabanlar arasındaki mesafe aynıysa dışarıda kalan mesafeler de aynıdır. Mesela bunlara x diyelim. Bu uzun bardağın kendi boyuna da y diyelim. Gördüğümüz gibi e, ne oldu? E, üç katlı bir e, kulenin uzunluğu iki x artı y oldu. Yani üç katlıysa iki bardak iç içe kalmış oluyor ve bir tane bardağın da asıl boyu oluyor. Şimdi yedi e, bardaklı bir kulede o zaman altı tane x olacak. Bir tane de y olacak. on üç bardaklı bir kulede on iki tane iç içe girmiş bardak olacak. Bir tane de ana bardağımız olacak. Bunların yükseklikleri toplamı yirmi dört bardaklı bir kulenin yüksekliğine eşittir diyor. O zaman bir ana bardağı koyduk. Bu sefer de yirmi üç tane iç içe geçmiş bardak olacak. Hemen bunlarla bunları eşitliyorum. on sekiz, on sekiz x artı iki y, yirmi üç x artı y oldu. Buradan ne olur? Y eşittir beş x olur. Şimdi bir bağıntı bulduk. Sonra bunu kullanacağız. İki bardaklı bir kule diyor. Hemen çizelim. Burası y, burası x oldu. Y artı x'in on beş olduğunu söylemiş bize. Şimdi biz y'ye ne bulmuştuk? beş x bulmuştuk değil mi? O zaman hemen y'ye beş x yazalım. altı x eşittir on beş oldu. X buradan bölünürse iki buçuk bulunur. Sadeleştirirsek üçe böldüm beş, üçe böldüm iki, beşin yarısı iki buçuk. Ne diyor? Bir plastik bardağın uzunluğu. Bir plastik bardağın uzunluğu y idi. Yani x'in beş katı. iki buçuğu beş ile çarparsak yirmi beş bölü onu beş ile çarpınca yüz yirmi beş bölü on, yani on iki buçuktur cevap Bursa. onuncu sorumuz. Bir sosyal medya fenomeni bazı takipçilerine bu paylaşım size özel. Bu paylaşımı ertesi gün üç takipçime gönderin yazan bir özel mesaj ile Perşembe günü yolluyor. Perşembe günü X tane takipçisine bu mesajı yolladı. Cuma günü bütün yazılanlar uygulandı diyor burada. Ee, Takipçiler fenomenin dediği neydi? Her hepiniz üç takipçime yollayın. X kişi o zaman üç x mesaj yollayacak. Cuma günü üç x kişiye gitmiş oldu. Cumartesi Cuma günkülerin yolladığı dokuz x olacak. Çünkü herkes üç kişiye yollayacak. Pazarda yirmi yedi x olacak. Bakın ne diyor? Bu paylaşım haftanın a, e, aynı haftanın pazar akşamı fenomenin tüm takipçilerine ulaşıyor ve her takipçi bu paylaşımı bir kez alıyor. Bu bizim için önemli bir cümle. E, çünkü bazı kişiler aynı takipçilere yollamış olabilir. E, burada kafamız karışabilir ama soruyu sonuna kadar okuduğumuzda bu mesajı alanların hiçbirinin aynı olmadığını görüyoruz ve bunların toplam, e, tüm takipçileri olduğunu anlıyoruz sorudan. E, otuz altı, otuz, otuz altı x, otuz dokuz x, kırk x eşittir. kırk x eşittir dört yüz seksen k, K yazar ya, e, sosyal medyalarda, biz de onu kullandık. dört yüz seksen bin demek tabii o. Bunları sildik. X eşittir on iki bin. E, işte fenomenin ilk gün mesaj attığı, e, X kişi vardı. Onun cevabı da on iki bin Bursa.